Merhaba arkadaşlar. Hepinize hayırlı günler olsun. Gerçi akşam üzeri şey yapıyorum ama arkadaşlar ben dün akşam ee, bahçe videom var. Bahçe videomda bir şeyler topladım. Karabük'e geldim üç günlüğüne. Ee, <laughs> bak bak ben kızımı gezdiriyorum böyle. Derin, derin. Kızım. Derin. Hiç hiç elinde şey varken ilgi duyuyorum bak. Videom e, çok uzundu arkadaşlar. Onu ikiye bölmek istedim. O da ikiye bölünce e, biraz şey geldi. Bana az geldi. Karabük'e geldiğimi de dedim. Hani bahçeye tekrar inemiyorum. Alkış kızıma, evet. Şimdi çok bugün aşı oldu çocuk arkadaşlar. Derin de. Ee, bir, iki gün. Oğlan da gece nöbetine gidiyor. Geceye giderken gelip anne dedi. Ben de dedim tamam oğlum ne yapayım. Bugün de derin aşı olunca evde çok ağlaya baktım arkadaşlar. Şöyle dedim çıkarım, yukarıda park var. Parka doğru götüreyim. beş bin evler e, burası. Vallahi arkadaşlar ben çok gezmedim, bilmiyorum. Bak şu öbür taraflar zannedersem Yeni Safranbolu. Şöyle. Allah'ın izniyle bir şey olmazsa oğlumla mantara gideceğiz. Yarın mı gideriz, öbür gün mü gideriz onu bilmiyorum artık. Bak burada da bak buralarda da bahçeden kardeşler var arkadaşlar. Bak böyle. Baksanıza. Bak mısır ekmişler belli. Bir şeyler ekmişler bitmiş. Gündoğduları. Böyle. Burada bir abla var, ne yapıyor bilmiyoruz. Bağ bahçe yapmışlar buralara da arkadaşlar. Bak domatesler var. Küçük mi, minnacık minnacık şurada. Şöyle. Kolay gelsin. Bakın arkadaşlar bu domateslere bak kızaracaklar da. Bunlar biri, biri birininmiş arkadaşlar. Bir insanın yani. Ee, bazıları da yapmak istemiş. Şimdi bir arkadaşla konuştuk. Onlar yapıyormuş. Artık kiralarlar mı öyle mi yaparlar ama e, kediden köpekten alınmaz ki buralar. Çünkü buraların çerçevesi yok. Şeyi yok. Avlu için alınmamış. Hmm. Hey yavrum, türkümü söylüyorsun sen güzel kızım. Söyle türkünü. Bak karşıda park var bak. Park var karşıda bak. He.
Heh, ayağını indir aşağıya kızım. <laughs> Ayağını indir aşağıya. Derin. Parkı gördü. <laughs> Ceketini çıkartıyor. Kızım tamam, koşmayacağım peşinden. Koşmayacağım. Dur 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 dur. <laughs> Ben de gelecek mi diye bakıyor arkadaşlar. Arkasına bakıyor. Derin. Derin. İsmini de şey yapınca dönüp ba ba işine gelmeyince bakmıyor arkadaşlar. Hmm. İndi paça aşağıya. Kollarını da giydir yavrum. Kollarını da giydir yavrum. Gel şeyini giy. Aşı oldu bugün, ne, ne olur olmaz. Ha canım. Geldi benim kızım. Parka geldi benim kızım. Genelde ben bunu Karabük'e gelince bu parka götürüyorum. Bu salıncağa biniyor.
O ne?
Hı. Kaykaylara binmek istedi arkadaşlar da çıkamıyor. Merdiven çıkamıyor tam. Hı. Hadi kızım. Hadi kızım. Hı. Hadi şarkını söyle. Söyle şarkını yavrum. Düt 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 düt.
Baba.
Kızım, gidelim mi artık? Bak. Gidelim mi kızım? Tamam. Hadi babaanne de eve gö götürmeyeceğim. O zaman daha bir... Ba babaanne söyle deyiversene kızım. Babaanne.
Babi.
Hı? Babi. <laughs> Babi ismimiz Babi oldu.
O.
Ödüt. Babaanne. Dik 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 dik. Dik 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 dik. Çok nazlı arkadaşlar bu ya. Bebek böyle değil. Bebek maşallah. Çok uyumsal, çok güler yüzlü. Bu nazlı. Hadi kızım. Dik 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 dik. Yok aşı biraz aşı oldu ya bugün. Aşıdan da yapıyor. Sen en güzel salıncağa binebiliyorsun kızım. Sar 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 makaray. Çöz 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 makara. Şöyle de böyle şak şak. Komşu komşu tak tak. Ayı geliyor, tilki geliyor, cıp. Kolları bağla şıp. <laughs> İşine gelince var ya kızım. Benim çok tatlı kızım arkadaşlar, çok. Çok masum bu, çok. Alkış. Alkış. Markete de gittik. Marketten bir balon aldı. <laughs> Zor getirdim eve.
Nerede balonun? Balonun nerede? Çingene. Hı. Dün akşam Derin hani Karabük'e gittiler arkadaşlar. Şimdi ben de gidivereceğim üç günlüğüne. Allah'ım uyku tutar mı canlar? Gece saat üç oldu, ben uyuyamıyorum. Bir haftadır Derin üzerimde yatıyor ya. Üzerimde uyuyor. Kalkıyorum, yatıyorum, tavukların sesini dinliyorum. Onlara bir şey geliyor mu diye. Zarar verecek mi diye. Öyle bir gece geçirdim arkadaşlarım. Bak ben salata ek dikmiştim ya. Güz salatası. Bakın. Şimdi bunları çubuklanacak şekilde gelmediler ta. Şöyle şunlarını alıvereyim. Heh. Bak çubuklanacak şekilde gelmediler arkadaşlar. İnşallah olacağı benziyorlar. Artık Cenab-ı Allah olursa da Allah başımın üzerinde yeri var. Olmazsa da yapacak bir şey yok canlar. Ben yine videolarda videoda gösteririm eğer ki hani devam edersem. Bakın arkadaşlar oluyor diye. Daha çekerim ara ara. Şöyle şu çirkin yapraklarını koparıveriyorum bak arkadaşlar şunları. Bak şöyle yaprakları bakın. Şöyle arkadaşlar ben fasulyemi bir güzel toplayayım. Bakın. Bakın şu güzelliğe canlar. Bismillahirrahmanirrahim. Maşallah. Yeter. Ben şükür ediyorum onlara. Şükür etmesini bildikten sonra karın doyuyor arkadaşlar. Kurabilirsem iki kiloluk bidona bir turşu. Kuramazsam geline götürü yemek yaptırırım onu orada. Bebeğimiz annesini emiyor bu arkadaşlar. Ama onun peşinden mutlaka mutlaka mama istiyor. Şimdi o kırk içi şey iki günlüyken arkadaşlar, mamayı neye alıştırdınız dersiniz belki. İki günlüyken ona sarılık bastı. Sarılık da doktora demiş hani bunun sarılığını gidermek için buna mama ile tavsiye edelim demiş, hani mama da verelim demiş. O mamayı alışıverdi arkadaşlar. İstiyor onu. Onu yemeyince uyumuyor. Şimdi bir kutu mama bir hafta gidiyor. Biraz da boğazlı maşallah.
Benim güzel fasulye. Benim güzel fasulye. Olunca oluverir işte arkadaşlar. Ama hiç kılçan yok canlar. Kılçık hiç yok. Ben, benim de zaten en önemlisi o. <laughs> Ben zaten her, her zaman ne diyorum? Az olsun, öz olsun. Kılçıksız olması turşu için. Bak ben nasıl turşu kuracağım arkadaşlar. Bak çiğdem koyacağım, kavanoz gibi yapacağım onu. Bak devam izlemeye devam edin. Hiç canınızın çektiğinde bozulma, eriyecek mi, çürüyecek mi, bozulacak mı derdiniz olmayacak. Canınız ne zaman çektiyse kavanozu açıp turşunuzu yiyeceksiniz. Öbür günü ondan sonra geçeceksiniz. Öyle tariflerimi vereceğim size. İki dakikada telefon trafiği yaşadım şimdi arkadaşlar. Kardeşlerim. O çocuklar. Biri kapattı, biri açtı. Biri kapattı, biri açtı. Dedim hadi beni hiç oyalama. Dedim fasulyenin olanını toplayıveriyorum, işim var, yağmur yağacak. Ay epey geldi. Güzel kızım benim. Güzel kızım benim. Hiç şey yok. Noktası yok. Pirçiği yok. Güzel kızımın benim. Bu şekil ben bunun hepsini bir toplayayım arkadaşlar.
Zannedersem dediğim gibi hava açılırsa bir kere daha toplarım anca. Bak enliliğe bak arkadaşlar. Ama benim bu hani güz baklası olarak e, normalde değişik bir fasulye dikmedim. Hep bunlar benim kendi tohumum arkadaşlar. Bu şekil hepsini toplayayım canlar. Hey, benim mancarlarımın güzelliğini bak arkadaşlar. Bunlar yağmur yağınca adam oldular. İçinden ne güzel şeyler çıktı. Maydanoz. Maydanozum da yeşeriyor. Buradaki şeyi hiç dokunmayın. Bunlar da aradı. Bitti zaten. Bitti sayılır. Maydanozum yeşeriyor. Bak. Yağmur yağdıktan sonra bunlar yeşermiş arkadaşlar. Biberler dökmeye başlamış hele. Ben size karpuz göstereyim. Heh. Size alın karpuz. Bakın içine bakalım arkadaşlar. Ay. Yine misin ki sen? Birden bir sürü çekirdeği var. En azından çekirdeğin kalsın bari buralarda. He, karpuzlarıma bu benim. Ben size demedim mi ben kocaman kocaman karpuzlara şey yaparım diye. <laughs> Demek işte her yeri her şey seviyorum. Sevmiyor diye diyorum ya ben size. Bak karpuzları bu biberlerine salatalıklarla beraber diktim ben. Ee, sevmez sevmez. Ay. <laughs> Şöyle arkadaşlar son domatesleri de alalım artık. Bitti saylanır. Şöyle yere değiyor. Dedim ya bunlar son dokunmuşlar diye. Artık yeşili var ama kızarır mı kızarmaz mı bilmiyorum. Fasulyeyi bu kadar topladım canlar. Fasulyenin üzerine koyuvereyim. Evde ayrı ayrı poşete koyarız şimdi. Maşallah subhanallah. Veya da yedik. Her şey zamanında. Demir, e, demir, atalarımız demiş ki demir tavında dövülür. Tavsız dövülmez. Toprak ana bizi güzel doyurdu bu sene arkadaşlar. Bağımız bahçemiz olmadı dey, diyen yalan söyler. Bir tek bizim fasulyelerimiz az geldi arkadaşlar bu sene. Onda yapacak bir şey yok. Hepsi Allah'ın vergisi. Hamdolsun, şükürler olsun Cenab-ı Allah'a. Seneye inşallah ölmez de sakat kalmaz da sağ kalırsak tekrar yapmak üzere. Daha şu anda hoşça kalın demeyeceğiz bağa bahçeye ama. Sürekli ineriz bağa bahçeye arkadaşlar ama önümüz kış. Ne desen yazın bolluğuna asla benzemez.
Bunları da değerlendiririz. Artık yeriz zaten arkadaşlar. Bunları değerlendirip de ne yapacağız? Yapamadım soslar moslar, aklımda kalanlar, bir sürü soslar. Tariflerim, mariflerim derken onu da canım sağ olsun. Dediğim gibi ben bu sene sekizinci ayın onundan bu yana bebek bakıyoruz biz arkadaşlar. O daha önemli. Yeşil domateslerden de güzel değerlendirme yapacağım size. Onları bak yemeklik. Daha benim zamanım. Ben Zonguldak'a gitsem dahi cumartesi pazarları gelirim. Çünkü benim tavuklarım var. İyi, çallayamadıklarım yere değenler. Ezan Allah, cenneşallah, celle celalü la ilahe illallah. Arkadaşlar ezan okunuyor. Bitirdim zaten, azdı. Azdı arkadaşlarım. İki kilo kadar bir şey topladım. Şu güzellikleri de göstereyim size, buradan gideceğim. <coughs> Hey maşallah, subhanallah arkadaşlar. <coughs> Oluyorlar iki kaç. O olsun da Allah işte dediğim gibi arkadaşlar. Bir yerden alıyor, bir yerden veriyor sürekli. Kulunu yaratmış ki nasibine. Az da olsa, öz şey de olsa kulu nasibine. Nasipsiz kul ömrü bitmiş kuldur arkadaşlar. Şunları da alayım. Bitti. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. İşte dedim belki be, hani toplasam da artık nasıl toplarım biliyor musunuz? Hani e, yemeklik bir iki e, olurken çürüyen artık yaz gibi verimli olmaz. Böyle canlar. Şimdi hemen gidelim aşağı bahçeye. Biberi de getirdim arkadaşlar. Onu da çıkardım. Biberim biberim derken hepsini derdim, topladım. Görmüş olduğunuz gibi belki sondur, belki bir daha toplarız. Domatese falan. Salataya değecek yok zaten. Salata maşallahı var. Ta o bir ay falan daha döker. Yine böyle bu kadar da akşam tavuklara verdim. Bunu da tavuklara ayırdım yine. Bunlardan birer kilo da geline verdim akşam arkadaşlar. Böyle topladım. Hadi hoşça kalın, dostça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah emanet olun canlar. Görüşürüz.